Hocam peki böyle panik satışlarının olduğu dönemlerde sizce yatırımcı nasıl hareket etmeli?
Ya her zaman ifade ettiğimiz bir şey var. Birincisi sakin olacaksın. Yani o gün çünkü yapılan satışların çok fazla mantıkla bilgisi yok. Çoğu satış psikolojik bir satış yani. O sattığı için satıyorsun. Yani yanındaki sattı diye satıyorsun. Oldu mu? O yüzden hani bu tarz günlerde biraz daha bir sakin kalıp hatta birkaç günü beklemekte yarar var. Sular durulduktan sonra daha rahat, daha mantıklı bir karar vermen mümkün olabilir açıkçası. Ben her zaman önerdiğim şey odur yani sakin olmaktır. Ama bu tarz yani günlerin de yılda 3-5 kere yaşanabileceğini de bileceksin. O yüzden de biraz bir çeşitliliğin de yani olacak. Mesela işte bu tarz günler aynı zamanda alım için de bir fırsattır. Mesela %20 nakdin olabilir her zaman. Portföyünün bir kısmı sabit getirili bir fonda ya da bir yerde olabilir. Faizde falan olabilir. Hani bu hissedeki bu tarz türbülansların sana daha fazla zarar vermesini engelleyici hareketlerin her zaman olur. Ama yani hissedeysen bir kere sakin olacaksın. Çünkü bazı düşüşler hissede olsan bile daha iyi bir şirketi yine düşük yerlerden almanı da sağlar. Yani elindeki şirketten daha iyi bir şirkette düştüyse yine o elindeki hisseyi düşmesine rağmen satarsın ama daha iyi bir şirketi o da düştüğü için düştüğü yerden alabilirsin. Rüzgar döndüğü zaman daha iyi şirketler her zaman daha iyi tepkiler verir. Böyle de bir hareket yapmam mümkündür. Fon aldıysan eğer ve bu tarz günlere fonda yakalandıysan fonu yönetenler zaten hani risklerini yaydığı için, orada daha uzmanca yaklaşımlar olduğu için onlar daha az etkilenirler bunlardan. Bu tarz şeyler her zaman önemli ama en başta sakinlik. Sakin olacaksın. Nokta. Bu kadar yani.
Peki hocam, yani Warren Buffett bile nakite dönerken siz halen hisselerinize sarıldınız mı? Öyle ağaç gibi köklendiniz mi?
<laughs> Var tabii yani çok uzun süredir benim tuttuğum şirketlerim var, hisselerim var. Onları yani satamıyorsun ve satmak istemiyorsun. Ucuzlar. Yani Buffett da şimdi canım gidip de kolayı falan satmıyor yani.
Apple'ın yarısını sattı.
Apple ama Apple'ın geldiği yerlere baktığın zaman, piyasa çarpanlarına baktığın zaman falan hani Apple'ı satmasından daha Mantıklı bir hareket yok mesela. Yani Bank of America'yı mesela satmasından daha mantıklı bir hareket yok. Hadi gitsin satsın yıllardır tuttuğu o şeyleri. Kolayı falan mesela hala ucuz, hala güzel şirket, hala gidebilecek yer. Onlara falan hiç mesela ellemiyor. Ama tabii nakde geçtiği net, kesin. Nakde de bayağı bir şekilde geçti. O da etkiledi bak. O günkü o türbülansta onun da bir etkisi var yani. Psikolojik bir etkisi var. Yani şunu da ben eklemek istiyorum. Yani bu soru aslında çok ince bir soru, bu sorduğun soru. Buffett hisseleri düşse bile tutabilir. Onun için bir sıkıntı olmaz. Ama normal bir vatandaş full hissedeyse ve o para onun için her şeyse ve o portföy %20-30 falan düşerse tutamaz, yapamaz. Yani buna psikolojisi razı gelmez ve şey olur, yani sorunlar yaşar, çok ciddi psikolojik sorunlar yaşar ve yanlış kararlar verir. Normal bir vatandaş elinde hisse varken benim hissem %20 ya aman falan, bunu çok az insanlar yapabilir. Yani bütün böyle borsada hesabı olan her insan bunu yapamaz. Çok az bir kesim rahat rahat oturur. O başka ama çoğu kişi bunu yapamaz. O yüzden hani bu tarz ve bir de borsayla da daha çok hani uzun vadeli değil, daha böyle kısa vadeli ilgilenenler için stop loss önemli bir yer yani. Artık %10'a mı verir, %5'e mi koyar stop loss'unu bilmiyorum ama yani bu tarz insanlar için stop loss bence önemli bir ayrıntı.
Yani Buffett gibi tuzunuz kuru değilse zarar kes yapın mümkünse.
Benim 2 saattir söylemeye çalıştığımı sen tek bir seferde çok güzel söyledin.
Estağfurullah hocam.